Süt ılıtayım mı? Bu gece yalnız kalamam korkarım dersen baban gelsin burada yatsın. Sen bu gece benle yat.
Korkma.
İyi. Hadi yavrum.
Bana kırgınsın biliyorum ama bu gecelik ara versek. Yarın sabah kaldığımız yerden devam ederiz. Çünkü ben seni böyle sarılmak, öpmek, mıncırmak falan istiyorum. Pislik yapma.
Ay ya, dur kolum.
Ne yaptım?
Ay.
Özür dilerim.
Karan keşke sana söylemeseymiş. Hamilesin. Stres yapmaman lazım.
Karana kalsa söylemeyebilirdi de ben biraz zorlamış olabilirim. Kızım zaten Aysel nerede ne oldu diye meraktan düşürürdüm bebeği.
Ay, Allah korusun ya, deme öyle şeyler.
Çok korktum ama.
Emir ne kadar ikiyüzlü değil mi ya? Onca şey yaptı. Hala gelmiş bir de orada yüzümüze gülüyor. O Aziz de öyle aynı. Yarın gelir hiçbir şey. Aysel dünya çok kötü bir yer, aman dikkat et falan yapar. Hiç utanmaz. İkisi de aynı.
Ben Aziz'in ağzını aradım. Yani senin başına gelenlerden haberi yok.
Nasıl haberi yok hiçbir şeyden ya, nasıl yok?
Kız vallahi yok. Yani bence Emir tek başına yaptı bunları. Aziz öğrense mahveder onu. Benim kardeşime bir şey olmasına izin verir mi Aziz ya?
Ay abla aynen böyle devam et, tamam mı? Kendini kandırmaya aynen böyle devam et.
Sessiz ol be.
Ya Emir Aziz'den habersiz su bile içmez. Ayrıca o Aziz'in de vicdanını şimdi tartışmayalım burada istersen. Karan flash diski vermeseydi eğer beni öldürebilirlerdi.
Sen niye böyle işlere girdin ya? Nereden bulaştın kız? Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben o çocuğa hiç güvenmiyorum. Böyle gizemli, takıntılı, bir intikam diye tutturmuş. Vallahi bu yolda seni bile harcar o ha.
Harcamaz. Ya benim için çiftliği feda etti. Ve o çiftliği ne kadar sevdiğini, onun için ne kadar değerli olduğunu bilmiyorsun.
Çiftliğe. Kızım sen kendini feda ediyordun onun için biliyorsun değil mi?
Vallahi ben sizin sonunuzu hiç hayırlı görmüyorum.
Ya senin sonun abla? Senin sonun ne olacak acaba? Salih abiyi daha ne kadar kandıracaksın sen? Bugün o Aziz de gelmiş söz kesmeye. Hayret bir şey ya. Sen hiç mi utanmadın? Yattığın adamla Salih abi tokalaşırken hiç mi utanmadın?
Gecenin tatlı kısmı bitti galiba.
Hı hı.
O zaman ben gideyim.